Merhabalar, ben Doktor Tarık KUZHAN. Özel İnegöl Aritmi Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size hemoroidal hastalıkla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hemoroidal hastalık normalde hepimizde anatomik ve fizyolojik olarak mevcut olan hemoroid yastıkçıklarının anormal genişlemesi ve kişide ciddi rahatsızlıklar oluşturmasıyla karakterize bir rahatsızlık. Oldukça problemlere yol açabilmekte. Kişinin sosyal yaşantısını ciddi boyutta etkileyebilmekte, hatta şiirlere bile konu olabilmekte. Ünlü şairimiz Ümit Yaşar Oğuzcan bundan oldukça muzdaripmiş. Bir şiirinin sonunda ister inanın ister inanmayın benden söylemesi memelerin şahı basur memesi dedirtmiş kendisine. Makatta sarkma, ele basur memesi olarak toplumda tarif edilen çıkıntıların gelmesi, kanama, yanma, kaşıntı, şiddetli ağrıyla karakterize pek çok semptomları olabiliyor. Önemli semptomlarından bir tanesi de makattan kan gelmesi. Eğer böyle bir durumunuz söz konusuysa mutlaka bunu basur olarak geçiştirmeyip genel cerrahi uzmanı bir doktor arkadaşımıza gözükmeniz, detaylı muayeneden sonra yapılması gereken tedavi ya da cerrahi işlem neyse bununla ilgili bir an önce aksiyon alınması gerekmekte. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.